Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah herkes iyidir diyeceğim. Böyle diyerek başlamak istiyorum ama tabii ki İzmir'de yaşanan korkunç depremden sonra hepimizin acısı çok taze daha aslında. O yüzden ilk olarak geçmiş olsun dileklerimle başlıyorum güzel İzmir'imize, orada yaşayan arkadaşlarıma, tanıdıklarıma. Ee, ve ritüelimize geçmeden önce de aslında e, İzmir'de ihtiyacı olan insanlara nasıl şifa enerjisi göndeririz, birlik halinde nasıl bunu yaparız, bundan bahsetmek istiyorum çok kısa aslında. Çok basit bir yöntem, hepiniz yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. Ee, öncelikle gökyüzünden kalbinize doğru yeşil ve pembe bir ışığın geldiğini hayal ediyorsunuz. Gözleriniz kapalı. E, fonda da hafif böyle bir meditasyon müziği olursa daha hani iyi konsantre olursunuz. Ee, daha sonra da gözleriniz yine kapalı, kalbinizden İzmir'e doğru yine pembe ve yeşil ışığın gittiğini ve İzmir'i çevrelediğini, oradaki insanları çevrelediğini hayal ediyorsunuz. Gözünüzde bu şekilde on beş yirmi dakika canlandırıyorsunuz ve e, insanların şifa enerjisine ulaştığını hayal ediyorsunuz aslında. Ee, çok basit bir yöntem, herkes yapabilir ve daha fazla insanla beraber bu enerjiyi gönderirsek e, enerji daha çok akmaya başlayacaktır ve daha fazla insana dokunabiliriz, daha fazla insana şifa verebiliriz aslında. O yüzden hepinizden yapmanızı rica ediyorum. E, bugünkü ritüelimizin adı da doğum günlerinde dilekleri gerçekleştirme ritüeli aslında. E, doğum günleri biliyorsunuz hepimiz için çok özeldir çünkü doğduğumuz zamandır. E, ve o yüzden bu özel zamanda dilekleri gerçekleştirmek de aslında e, bir nevi daha kolaydır. O yüzden şimdi siz de çok bekletmeden hemen ritüelimize geçelim.
Arkadaşlar bu ritüelimizi gerçekleştirmek için gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Bir tane e, şöyle yeşil kaleme ihtiyacınız var. Bir tane aynaya ihtiyacınız var. Bir tane çok sevdiğiniz, takmaktan keyif aldığınız yüzüğe ihtiyacınız var. Pembe bir mum olacak. Tea light olursa daha iyi olur. Ee, ve pembe kartona ihtiyacımız var. Bir de arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi çörek otuna ihtiyacımız var aslında. Yani kısaca malzemeleri tekrar sayacak olursak pembe bir karton, bir ayna, yeşil yazan bir kalem, çörek otu, pembe bir mum, tea light olabilir. Mumun altına koymak için bir altlığınız olmalı. Bir de çörek otuna ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar ritüelimizi nasıl yapıyoruz? Öncelikle pembe kartonun ortasına aynayı yerleştiriyorsunuz. Şurada gördüğünüz şekilde aynayı yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra aynanın üzerine yeşil kalemle, bakın yeşil kalemle bu şekilde seni seviyorum yazmanız gerekiyor. Yeşil kalemle aynanın üzerine seni seviyorum yazıyorsunuz. Ee, ve üzerine de çok sevdiğiniz bir yüzüğü koyuyorsunuz. Aynı benim bu görselde koyduğum gibi. Önce seni seviyorum yazdım yeşil kalemle. Daha sonra takmaktan keyif aldığım yüzüğümü yine aynanın üzerine koydum aslında.
Çörek otlarını aynanın etrafına kalp şeklinde, bu şekilde bakın kalp şeklinde yerleştiriyorsunuz. Önceden çizebilirsiniz kalp, hani çörek otunu yerleştirmekte zorlanmamak için. Ee, bu şekilde yerleştirdikten sonra da en üstte pembe mumu koymanız gerekiyor. Mumu da en üste koyduktan sonra doğum günü saatinizi biliyorsanız arkadaşlar o saatte, bilmiyorsanız içinize sinen bir saatte mumu yakmanız gerekiyor ve ritüele e, o şekilde devam ediyorsunuz aslında. E, ne yapıyorsunuz? Mumu yaktığınız zaman hemen yüzüğü iki elinizin arasına alarak, tabii ben şu an e, bir taraftan çekim yaptığım için gösteremiyorum ama iki elinizin arasına alıyorsunuz yüzüğünüzü ve kalp bölgenize getirerek e, şu sözleri söylemeniz gerekiyor arkadaşlar aslında. E, kendimi seviyorum, kendimi olduğum gibi seviyorum, kendimi var olduğum için seviyorum, kendimi çok seviyorum. Şimdi doğum günü çocuğu olarak dileklerinizi söylemeye başlıyorsunuz aslında. Bu sene işte bana aşk, mutluluk, eş, mutlu bir evlilik, çocuk, kendi işimi başarı getirdi gibi olmuş şekilde dileklerinizi söylemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, yani olacak ya da işte getirecek vesaire demiyorsunuz. Olmuş gibi olduğunu hayal ederek aslında söylüyorsunuz. En sonda diyorsunuz ki iyi ki varım, teşekkür ederim diyerek cümlenizi bitiriyorsunuz. Yüzüğünüzü aynanın üzerine geri koyuyorsunuz arkadaşlar daha sonra. Şu şekilde aynamızın üzerine geri koyduk yüzüğümüzü. Ee, ve daha sonra da arkadaşlar mumun yanması bitene kadar orada bırakıyorsunuz. Yani mumunuz tea light olursa o yüzden çok daha iyi olur. Çünkü bu kadar büyük bir mumun yanmasını beklemek artık günlerimizi alabilir. O yüzden küçük tea light mumla yapmanızı tavsiye ediyorum. Mumun, mum sönene kadar yüzük burada aynanın üzerinde kalıyor. Bu şekilde beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Mum söndükten sonra dilediğiniz bir zaman yüzüğü parmağınıza dileklerim çoktan oldu, dileklerim çoktan oldu, dileklerim çoktan oldu üç defa söyleyerek takıyorsunuz arkadaşlar. Ve yüzüğe her baktığınızda dileklerinizin çoktan olduğunu hayal ediyorsunuz ve dileklerim çoktan oldu çok şükür demeniz gerekiyor. Ee, yüzüğü bir hafta parmağınızda takıyorsunuz arkadaşlar. Ee, çıkartmıyorsunuz bir hafta boyunca. Ee, çörek otunu ve mumdan kalanları toprağa gömmeniz gerekiyor. Yüzüğü istediğiniz kadar takabiliyorsunuz ve kartonu da başka ritüellerde yine kullanabilirsiniz.
Böylece ritüelimizi gerçekleştirmiş, gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ee, hepinize kesinlikle tavsiye ediyorum. Lütfen doğum günleri özel zaman dilimleri, bu e, zaman diliminde lütfen zaman ayırıp bu ritüeli gerçekleştirin. Dileklerinizi önceden düşünün e, ve ritüeli gerçekleştirirken de olmuş gibi hayal edin lütfen. E, sonra siz de olacaklara inanamayacaksınız. O zaman hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.